Herkese selamlar canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yazlık kitap önerileriyle geldim sizlere. Toplamda yedi kitap önereceğim sanırım. Evet, toplam yedi kitap önereceğim. Böyle konularını hatırladığım kadarıyla, anlatabildiğim kadarıyla sizlere anlatıp önerilerde bulunacağım. Umarım bakalım önerdiğim kitapları hala okumadıysanız okuyup seversiniz. O zaman su içip başlayalım videomuza. Sular içilsin. Tamamdır. Başlayalım. Evet, ilk kitabımız, biliyor musunuz bilmiyorum ama ben okuduğumda çok sevmiştim. Umut Seansları Ayşenur Nazlı'dan. Bakın postitlerime. Çok güzel bir kitaptı. Yani gerçekten çok güzel bir kitaptı. Şöyle, bu arada kitabımız texting. Yani çoğunlukla texting bir kitap. Texting seviyorsanız zaten sıcak havalarda tak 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 okursunuz. Gayet güzel. Yarısından sonra zaten normal kitaba evriliyor biraz. Neyse, biraz konusundan bahsedeyim. Baş karakterimizin adı Umut arkadaşlar. Umut şimdi e, bir hesap açıyor anonim bir şekilde ve e, okuldan böyle insanları gözetliyor diye hatırlıyorum. Çünkü iki sene önce okudum bu kitabı ben. İnsanları gözetliyor diye hatırlıyorum. Ee, bakıyor, eğer bir derdi varsa anlat, derdini dinleyeyim diyor. Ondan sonra derdini dinlediği arkadaş e, insanlarla beraber de arkadaş oluyor. Okulda yaşadıkları maceraları anlatıyor. Yani gayet güzel, tek kitaplık. Hemen okuyabileceğiniz bir kitap Umut Seansları. Ben okuduğumda çok beğenmiştim. Hatta bir gecede bitirmiştim. Öneririm. Gayet güzel bir kitaptı. Bu şekilde. O zaman ikinci kitabımıza geçelim. Su içelim hemen. <laughs> Diğer kitabımız ise Tam Yazlık. Bakın, bu videonun asıl kitabı budur ya. Gerçekten Tam Yazlık. Yeşili Sevmek Leman Veli'den tam böyle yaz ayında geçiyor zaten kitapta. Şimdi şöyle, Gül adında bir karakterimiz var. Ee, bir olay oluyor. Yani olayı tam olarak hatırlamıyorum ama bir kaza olayı gibi bir şeydi. Neyse. Ee, bunlar arkadaşlarıyla beraber Güller'in e, Antalya'daki diye hatırlıyorum villalarına gidiyor. Ee, orada arkadaşlarıyla beraber vakit geçiriyorlar falan. Ee, sonra bir olay oluyor. İşte kaza olayı falan patlıyor. Bunlar bu olayı çözmeye çalışıyor gibi bir şeyler böyle ufak çıtırdan. Olayın kimin yaptığı falan ortaya çıkıyordu diye hatırlıyorum. Hatırladığım kadarıyla yanlış anlatmıyorumdur umarım. Ee, öyle bir şeydi yani. Ya, yazın arkadaşlarıyla beraber Gül'ün aşkını bulduğu ve arkadaşlarıyla beraber vakit geçirdiği çok güzel bir kitap diye Yeşili Sevmek. Tam böyle yazın okunacak çerez bir kitap. Bu da tek kitap arkadaşlar. Evet, Yeşili Sevmek'ten sonra diğer kitabımıza geçelim. Önce bir su içelim.
Evet, devam edelim. Diğer kitabımız ise Umut Bahçesi. Umut Bahçesi şöyle bir kitap. Öykü adında bir baş karakterimiz var. Öykü böyle son zamanlarda nedenini bilmiyor ama böyle içi sıkkın falan. Çok kısa bir kitap zaten. İçi sıkkın falan. Böyle diyor ki arkadaşın tavsiyesiyle bir gönüllülük kulübüne katılıyor. Oradaki insanlara yardım ediyor. İşte orada arkadaşlık ediniyor. Orada e, böyle sevgili buluyor kendine. Yani gerçekten çok güzel, çok tatlı bir kitaptı ve tek kitap. Gerçekten çok güzel. Hemen okuyup bitirebileceğiniz tam yazlık bir kitaptı bu Umut Bahçesi de. Önereceğim kitaplardan bir tanesi. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Diğer kitabımız ise Maral Atmaca'nın Yaralı Hasar kitabı. Yaralı Hasar'ı zaten bence bilmeyen yoktur. Yaralı Hasar. Gerçekten çok güzel. Hala okumadıysanız bakın gerçekten öneriyorum. Yaralı Hasar şöyle. E, yetimhanede kalan otuz tane çocuğu bir gece adam gelip damgalıyor. Yarasa damgası basıyor. Sonra Sedef bir olaydan dolayı, ne olayı olduğunu anlatmayacağım çünkü diğer serinin diğer kitaplarını öğreniyoruz. Ee, bir olaydan dolayı hapse düşüyor, cezaevine düşüyor. Sonra hiç çıkamayacağını sanıyor ama bir anda geliyor, müdürü çağırıyor odasına falan. Ondan sonra bunu bir e, eğitim akademisine mi ne geliyor Sedef. Yarasa, dam, yarasa damgası olan bütün çocuklar geliyor burada buraya bulduklarını. Ee, ve karşısındaki yarasa damgasını basan katile karşı e, bu çocukları eğitiyorlar falan. Onların bir hikayesi zaten Yaralı Hasar'ı biliyorsunuzdur. Çok güzel bir kitap. Kesinlikle öneririm. Yani ben ilk iki kitabını okudum. Diğer kitaplarına da istiyorsanız maraton gelebilir. Hala okumadıysanız öneririm. Bu da tam böyle maceralı bir kitap olduğu için yazın tam saracak bir kitap. O yüzden öneririm. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Sular içilsin. Evet, diğer kitabımız ise Dilara Keskin'in Benim Küçük Sırrım kitabı. Bu da üç kitaplık bir seri. Diğer kitapları burada duruyor. Şimdi bu nasıl bir kitap? Lil adında bir karakterimiz var. Karakterimizin bir sırrı var. Arkadaşlarından ve ailesinden saklıyor. Eee... Bu sırrı saklamaya çalışıyor. İşte üniversiteli bu kız. Ee, tam böyle üniversite hayatını anlatan, arkadaşlık seviyorsanız okuyabileceğiniz çok güzel bir kitap. Ben bunu Instagram hesabında da öneriyordum. Ve bir, birkaç takipçim aldı, okudu falan, yazdılar bana ve çok sevdiler. Gerçekten YouTube kitlemde e, önereyim YouTube kitlemede. E, yazın tam okunabilecek bir kitap. Bu kitaba bir bakın bence. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Önce su içelim.
Diğer kitabımız ise benim bayılarak okuduğum Bir Papatya Şarkısı. Şimdi Papatya Parlar adında bir baş karakterimiz var. Baş karakterimiz adı Papatya Parlar. Şimdi Papatya Parlar çok ünlü. Türkiye'de miydi bilmiyorum ama çok ünlü bir şarkıcı. Şarkıları çok seviliyor falan. Sonra bir gün niyeyse bilmiyoruz ama konserde Papatya bildiğiniz takipçileri tarafından yuhalanıyor. İşte şey yapılıyor falan filan, linçleniyor diyeyim. Neden olduğunu bilmiyor. Bu da e, takipçileri tarafından Papatya'nın kaçma hikayesini anlatıyor. Bu da sanırım ilk kitaplık bir seri olacak. İkinci kitabını heyecanla bekliyorum. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Sonuyla da sizi şok edecek bir kitap. E, bence çok güzeldi. Kesinlikle okumanız gerekiyor. Bir bakmanız gerekiyor. Papatya'nın hikayesine bir bakın. Çok güzeldi. Tam zaten cıvıl cıvıl yazlık bir kitap bu da. Kitabımıza geçmeden önce yine bir su içelim. Çünkü çok susuyorum. Diğer kitabımız ise zaten hepimizin aşina olduğu üç bin üç yüz doksan bir kilometre. Hala okumadıysanız okumanızı öneririm. E, biliyorsunuz zaten filmde oldu üç bin üç yüz doksan bir kilometre ki zaten çoğu kişinin okuduğunu düşünüyorum ve konusunda bildiğinizi düşünüyorum. Şöyle e, İzmir adında bir karakterimiz var. İzmir İzmir'de yaşıyor. Ege adında da bir karakterimiz daha var. Ege'de hatırladığım kadarıyla Paris'te. Bunların e, kavuşma hikayesi, İzmir'in aile hayatı, İzmir'in arkadaş hayatı, İzmir'in okul hayatı, e, Ege'nin yaşadıkları, ailesiyle yaşadıkları falan. Bu arada filmi de izleyebilirsiniz kitap okuduktan sonra. Ben öyle yapmıştım ve çok güzel. Gerçekten filmi de ayrı güzel, e, kitap da ayrı güzel ama kitaptan okumak daha güzel sanki, bilmiyorum. Sıfır kilometrede bu arada film oluyor, serinin ikinci kitabı. E, önerebileceğim kitaplar, yazın okuyabileceğiniz kitaplar bu şekildeydi. Umarım önerilerimi seversiniz okuduktan sonra. Önerilerimden herhangi bir kitap okuduysanız aşağı yorumlara eklemeyi unutmayın. Ya da önerilerimden herhangi bir kitap okumayı düşünüyorsanız da aşağı yorumlara eklemeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.